Eskişehir hayatı. Risale-i Nur'un gittikçe inkişaf ettiğini, iman ve İslamiyet'in kuvvetlenmeye başladığını anlayan gizli din düşmanları Bediüzzaman gizli cemiyet kuruyor, rejim aleyhindedir, rejimin temel nizamlarını yıkıyor gibi uydurma ve hükümeti aldatıcı tertip ve ittihamlarla bin dokuz yüz otuz beş senesinde Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'nde idam kastıyla ve muhakkak suretinde mahkum edilmesi direktifiyle hakkında dava açtırılıyor. Bunun üzerine Dahiliye Vekili ve Jandarma Umum Kumandanı teçhiz edilmiş askeri bir kıta ile teçhiz edilmiş askeri bir kıta ile birlikte Isparta'ya geliyorlar. Isparta Afyon yolu boyunca süvari askerleri yerleştiriliyor. Isparta vilayeti ve civarı askeri birliklerle kontrol altında bulunduruluyor. Bir sabah vakti masum ve mazlum Bediüzzaman inzivagahından çıkarılarak talebeleriyle birlikte elleri kelepçeli olarak kamyonlarla Eskişehir'e sevk ediliyor. Yolda Bediüzzaman ve talebelerine yakın bir alaka duyan müfreze kumandanı Ruhi Bey kelepçeleri çözdürüyor. Bu suretle namazlar kazaya bırakılmadan yola devam ediliyor. Hakikati ve Bediüzzaman'ın masumiyetini idrak eden müfreze kumandanı Bediüzzaman ve talebelerinin bir dostu olmuştur. Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun. yüz yirmi talebesiyle Eskişehir hapishanesine getirilen Said Nursi, tam bir tecrid-i mutlak içerisine alınarak kendisine ve talebelerine dehşetli işkenceler tatbikine başlanıyor. Bediüzzaman Said Nursi, kendisine yapılan bu işkence ve azaplara rağmen otuzuncu lema ve birinci ve ikinci şuaları telif ediyor. Hapisteki birçok kimseler Üstad Bediüzzaman hapse girdikten sonra ıslahı nefs ederek mütedeyyin bir hale geliyorlar. Gizli dinsizler Isparta havalisinde Bediüzzaman ve talebeleri idam edilecek diye propagandalar yaptırarak korku ve dehşet saçıyorlar. Haşiye, evet, zulmün sonu zalimin mahvına olarak öyle tecelli eder ve etmiştir ki o planları yapanlar şimdi ölümün idam ebedisine mahkum bir vaziyette cehennemin esfel-i safiliğine yuvarlanmakta. Tam mağlubiyet ve cehennem azabından daha şiddet azaplar içerisinde şevketi sönmüş olarak zelilane bir ömür geçirmektedirler.
Bediüzzaman ise iman ve İslamiyet'in bahadır ve kahraman bir hadimi olarak İslami bir izzet ve imani bir şehametle hala yaşamakta, Kur'an ve iman hizmetini devam ettirmekte ve İslami zaferleriyle Müslüman Türk milletine ve alem-i İslam'a manevi bayramlar idrak ettirmektedir. Elhamdülillah. Diğer taraftan Bediüzzaman'ın hapse konulmasından mütevellit, muhtemel bir isyan hareketinin vukuundan korkan istibdat ve ceberut devrinin hükümet reisi Şark vilayetlerine seyahate çıkıyor. Bitlis'e gidiyor. Halbuki Bediüzzaman ömrü boyunca müsbet hareket etmeyi düstur edinmiş. Birkaç adamın hatasıyla yüzer adamların zarar görmesine sebep olunamaz demiştir. Bunun içindir ki yapılan o kadar gaddarane zulümler esnasında bir tek hadise meydana gelmemiş. Ve Bediüzzaman Said Nursi talebelerine daima sabır ve tahammül ve yalnız iman ve İslamiyet'e çalışmayı tavsiye etmiştir. Ve bu gibi evhamların dinsizlik hesabına maksadı, mahs- maksadı mahsusla husule getirildiğini herkes anlamıştır. Bediüzzaman yüz yirmi talebesiyle beraber bin dokuz yüz otuz beşte Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk ediliyor. Ani yapılan araştırmalarla elde edilen bütün risale ve mektuplar meydanda olduğu halde mahkumiyetlerini intac edecek, netice verecek bir delile rast gelinememiş ve neticede kanaati vicdaniye ile keyfi bir surette Said Nursi'ye on bir ay ve on beş arkadaşına da altışar ay ceza verilerek mütebaki kalan yüz beş kişiyi beraat ettirmiştir. Halbuki isnat edilen suç sabit olsaydı Bediüzzaman Said Nursi'nin idamına ve arkadaşlarının da hiç olmazsa ağır hapsine hükmedilecekti. Nitekim bu yersiz karara Bediüzzaman itiraz etmiş ve bu cezanın bir beygir hırsızına veya bir kız kaçırıcısına layık olduğunu belirterek kendisinin ya beraatine veya idamına veyahut yüz bir sene hapse mahkumiyetine hükmedilmesini ısrarla istemiştir. Burada harika bir hadiseyi nakletmeden geçemeyeceğiz. Şöyle ki, Bediüzzaman hapisteyken bir gün o zamanın Eskişehir Müdde-i Umumisi başsavcısı üstadı çarşıda görür. Hayret ve taaccüple ve vazifesine son vereceği ihtarıyla hapishane müdürüne ne için Bediüzzaman'ı çarşıya çıkardınız? Şimdi çarşıda gördüm der. Müdür de hayır efendim, Bediüzzaman hapishanede, hatta tecrittedir. Bakınız diye cevap verir. Bakarlar ki üstad yerindedir.
Bu harika vaka adliyeye şai, adliyede şai olur. Hakimler bu hale akıl erdiremiyoruz diye birbirlerine naklederler. Haşiye, aynen bunun gibi bir vaka da Bediüzzaman Denizli hapsindeyken olmuştur. Üstadı halk iki üç defa muhtelif camilerde sabah namazında görür. Savcı işitir. Hapishane müdürüne pür hiddet, Bediüzzaman'ı sabah namazında dışarıya camiye çıkarmışsınız der. Tahkikat yapar ki üstad hapishaneden dışarıya katiyen çıkarılmamıştır. Eskişehir hapishanesindeyken bir cuma günü hapishane müdürü katip ile otururken bir ses duyuyor. Müdür bey, müdür bey. Müdür bakıyor, Bediüzzaman yüksek bir sesle, benim mutlaka bugün Ak Cami'de bulunmam lazım. Müdür, peki efendi hazretleri diye cevap veriyor. Kendi kendine herhalde hoca efendi kendisinin hapiste olduğunu ve dışarıya çıkamayacağını bilemiyor diye söylenir ve odasına çekilir. Öğle vakti Bediüzzaman'ın gönlünü alayım, Ak Cami'ye gidemeyeceğini izah edeyim düşüncesiyle üstadın koğuşuna gider. Koğuş penceresinden bakar ki Bediüzzaman içeride yok. Hemen jandarmaya sorar. İçerideydi, hem kapı kilitli cevabını alır. Derhal camiye koşar. Bediüzzaman'ın ileride birinci safta sağ tarafta namaz kıldığını görür. Namazın sonlarında Bediüzzaman'ın yerinde göremeyip hemen hapishaneye döner. Hazreti Üstad'ın Allahu Ekber diyerek secdeye kapandığını hayretler içerisinde görür. Bu hadiseyi bizzat o zamanki hapishane müdürü anlatmıştır. Bediüzzaman Said Nursi'nin Eskişehir Mahkemesi müdafaatından bir kısmı. bin dokuz yüz otuz beş. Eskişehir Mahkemesi'nde Said Nursi'nin siyasi şeylerle meşgul olmadığı tahakkuk etmiş, sadece bir ayeti kerimeyi tefsir eden bir risalesinden dolayı ceza verilmiştir ki, ayeti kerime tefsirinden dolayı bir müfessiri cezalandırmak, bir ayeti tefsir etti diye bir müfessiri cezalandırmak dünyanın hiçbir mahkemesinde görülmemiştir. Elbette ve elbette büyük bir adli hatadır, o müdafadan bir parça. Ey heyeti hakime! Beni dört beş madde ile ittiham edip tevkif ettiler. Birinci madde, irtica fikriyle dini alet edip emniyet-i umumiyeyi ihlal edebilecek bir teşebbüs niyeti olduğu ihbar edilmiş. İrtica fikriyle dini alet edip emniyet-i umumiyeyi ihlal edebilecek bir teşebbüs niyeti olduğu ihbar edilmiş. El cevap evvela, imkanat başkadır, vukuat başkadır.
Her bir fert çok adamları öldürebilmesi mümkündür. Bu imkanı katl cihetiyle mahkemeye verilir mi? Her bir kibrit bir haneyi yakması mümkündür. Bu yangın imkanıyla kibritler imha edilir mi? Saniyen, yüz bin defa haşa. İştigal ettiğimiz ulûm-u imaniye, imani ilimler, rızayı ilahiden başka hiçbir şeye alet olamaz. Evet, güneş kamere peyk ve tabi olmadığı gibi. Saadet-i ebediyenin nurani ve kutsi anahtarı ve hayat-ı uhreviyenin bir güneşi olan iman dahi hayat-ı içtimaiyenin aleti olamaz. Evet, bu kainatın en muazzam meselesi ve şu hilkat-i alemin en büyük muamması olan sırrı imandan daha ehemmiyetli bir mesele-i kainat yoktur ki bu mesele-i sırrı iman ona alet olsun. Bu kainatın en muazzam meselesi ve şu hilkat-i alemin en büyük muamması olan sırrı imandan daha ehemmiyetli bir mesele-i kainat yoktur ki bu mesele-i sırrı iman ona alet olsun. Ey heyeti hakime! Eğer bu işkenceli tevfikim, tevkifim yalnız hayat-ı dünyeviyeme ve şahsıma ait olsaydı, emin olunuz ki on seneden beri sükût ettiğim gibi yine sükût edecektim. Fakat tevkifim çokların hayat-ı ebediyelerine ve muazzam tılsım-ı kainatın keşfini tefsir eden Risale-i Nur'a ait olduğundan yüz başım olsa ve her gün biri kesilse bu sırrı azimden vazgeçmeyeceğim. Ve sizin elinizden kurtulsam elbette ecel pençesinden kurtulamayacağım. Ben ihtiyarım. Kabir kapısındayım. İşte o müthiş tılsım-ı kainat keşşafı olan Kur'an-ı Hakîm'in o muazzam keşfini göze gösterir bir surette tefsir eden, Risale-i Nur'un o tılsıma ait yüzer meselelerinden bu herkesin başına gelecek olan ecele ve kabre ait yalnız bu sırrı imana bakınız ki, acaba bu dünyanın bütün muazzam mesaili siyasiyesi, bu dünyanın bütün önemli siyasi meseleleri ölüme, ecele inanan bir adama daha büyük olabilir mi ki bunu ona alet etsin? Çünkü vakit muayyen olmadığından her vakit baş kesebilen ecel ya idam ebedidir veyahut daha güzel bir aleme gitmeye terhis tezkeresidir. Hiçbir vakit kapanmayan kabir ya hiçlik ve zulümat ebediye kuyusunun kapısıdır veyahut daha daimi ve daha nurani, baki bir dünyanın kapısıdır.
İşte Risale-i Nur, keşfiyat-ı kutsiye-i Kur'aniyenin feyziyle iki kere iki dört eder derecesinde katiyetle gösterir ki, eceli idam-ı ebediden terhis vesikasına ve kabri dipsiz hiçlik kuyusundan müzeyyen bir bahçe kapısına çevirmeleri şüphesiz kat'i bir çaresi var. İşte bu çareyi bulmak için bütün dünya saltanatı benim olsa bila tereddüt feda ederim. Evet, hakiki aklı başında olan feda eder. İşte efendiler, bu mesele gibi yüzer mesaili imaniyeyi keşf ve izah eden Risale-i Nur'a, evrak-ı muzırra gibi, zararlı evrak gibi, haşa yüz bin defa haşa, siyaset cereyanlarına alet edilmiş garazkar kitaplar nazarıyla bakmak hangi insaf müsaade eder? Hangi akıl kabul eder? Hangi kanun iktiza eder? Acaba istikbal nesli atisi ve hakiki istikbal olan ahiretin ehli ve Hakim-i Zülcelali bu suali müsebbiplerinden sormayacaklar mı? Hem bu mübarek vatanda bu fıtraten dindar millete hükmedenler elbette dindarlığa taraftar olması ve teşvik etmesi vazife-i hakimiyet cihetiyle lazımdır. Bu mübarek vatanda bu fıtraten dindar millete hükmedenler elbette dindarlığa taraftar olması ve teşvik etmesi vazife-i hakimiyet cihetiyle lazımdır. Hem madem laik cumhuriyet prensibiyle bir tarafane kalır ve o prensibiyle dinsizlere ilişmez. Elbette dindarlara dahi bahanelerle ilişmemek gerektir. Salisen, bundan on iki sene evvel Ankara reisleri İngilizlere karşı Hutuvat-ı Sitte namındaki mücahedatımı takdir edip beni oraya istediler. Gittim. Gidişatları benim ihtiyarlık hissiyatıma uygun gelmedi. Gidişatları benim ihtiyarlık hissiyatıma uygun gelmedi. Bizimle çalış dediler. Dedim, yeni Said öteki dünyaya çalışmak istiyor. Sizinle çalışamaz fakat size de ilişmez. Evet, ilişmedim ve ilişenlere de iştirak etmedim. Çünkü ananat-ı milliye-i İslamiye lehinde istimal edilebilir bir dehai askeriyi anane aleyhine çevirmeye maat teessüf bir vesile oldu. Evet, ben Ankara reislerinde, hususan Reis-i Cumhur'da bir deha hissettim ve dedim. Bu dehayı kuşkulandırmakla ananat aleyhine çevirmek caiz değildir. Onun için ne kadar elimden gelmişse dünyalarından çekindim ve karışmadım. on üç seneden beri siyasetten çekildim. Hatta bu yirmi bayramdır bir ikisinden başka umumlarında bu gurbette kendi odamda yalnız mahpus gibi geçirdim. Ta ki siyasete bulaşmam tevehhüm edilmesin.
Hükümetin işlerine ilişmediğime ve karışmak istemediğime delalet eden birinci delil, on üç senedir siyaset lisanı olan gazeteleri bu müddet zarfında hiç okumadığım, dokuz sene oturduğum Barla köyünde, dokuz ay ikamet ettiğim Isparta'da dostlarım biliyorlar. Yalnız Isparta Tevkifhanesi'nde gayet insafsız bir gazetecinin dinsizcesine Risale-i Nur'un talebelerine hücumunun bir fıkrası istemediğim halde kulağıma girdi. İkinci delil, on senedir Isparta vilayetinde bulunuyorum. Dünyanın çok tahavvülatı, değişiklikleri, olayları içinde siyasete karışmak teşebbüsüne dair hiçbir emare, hiçbir tereşşuhat görülmediğidir. Üçüncü delil, hiçbir hatıra gelmeyen ani olarak benim ikametgahım bastırıldı. Tam taharri edildi. Aramalar yapıldı. on seneden beri en mahrem evrakımı ve kitaplarımı aldılar. Hem vali dairesi hem polis dairesi bu kitaplarımda siyaset hükümete ilişecek hiçbir maddeyi bulamadıklarını itiraf etmeleridir. Acaba on sene değil, belki on ay benim gibi sebepsiz nefyedilen ve merhametsizcesine zulüm gören ve işkenceli tazyik ve tarassuda, tarassut edilen bir adamın en mahrem evrakı meydana çıksa, zalimlerin yüzlerine savrulacak on madde çıkmaz mı? Eğer denilse yirmiden ziyade mektupların yakalandı. Ben de derim, o mektuplar birkaç sene zarfında yazılmışlar. Acaba on sene zarfında on dosta on ve yirmi ve yüz mektup çok mu? Madem muhabere serbesttir, haberleşme serbesttir ve dünyanıza ilişmezler, bin olsa da bir suç teşkil etmezler. Dördüncü delil, müsaade edilen, toplatılan kitap, bütün kitaplarımı görüyorsunuz ki siyasete arkalarını çevirip bütün kuvvetleriyle imana ve Kur'an'a, ahirete müteveccih olmalarıdır. Yalnız iki üç risalelerde eski Said sükutu terk ederek bazı gaddar memurların işkencelerine karşı hiddet etmiş. Hükümete değil, belki vazifesini sui istimal eden o memurlara itiraz eylemiş. Mazlumane şekvasını yazmış. Fakat yine o iki üç risaleyi mahrem deyip neşrine izin vermedim. Has bir kısım dostlarıma münhasır kalmıştır. Hükümet ele bakar ve zahire dikkat eder. Kalbe bakmak, gizli ve hususi işlere bakmak hakkı yoktur ki herkes kalbinde ve hanesinde istediğini yapabilir ve padişahları zemmeder, beğenmez. Ez cümle.
Yedi sene evvel daha yeni ezan çıkmadan bir kısım memurlar sarığıma hem hususi Şafiice ibadetime müdahale etmek istemelerine mukabil bir kısa risale yazıldı. Bir zaman sonra yeni ezan çıktı. Ben o risaleyi mahrem dedim. İntişarını men ettim. Hem ez cümle Darül Hikmet-i İslamiye'de bulunduğum zaman tesettür ayeti aleyhinde Avrupa'dan gelen itirazlara karşı bir cevap yazmıştım. Bundan bir sene evvel eski matbu risalelerimden alınan ve on yedinci Lem'a namındaki risalenin bir meselesi olarak kaydedilmiş ve sonra yirmi dördüncü Lem'a ismini alan kısacık Tesettür Risalesi ilerideki kanunlara temas etmemek için o Tesettür Risalesini setrettim. Her nasılsa yanlışlıkla bir yere gönderilmiş. Hem o risale medeniyetin Kur'an'ın aleyhine ettiği itiraza karşı müskit, susturucu ve ilmi bir cevaptır. Bu hürriyeti ilmiye Cumhuriyet zamanında elbette kayıt altına alınamaz. Beşinci delil, dokuz senedir bir köyde inzivayı ihtiyar ettiğim ve hayatı içtimaiyeden ve siyasetten sıyrılmak istediğim ve bu defa gibi müteaddit başıma gelen bütün işkencelere tahammül edip dünya siyasetine karışmamak için bu on senede hiç müracaat etmediğimdir. Eğer müracaat etseydim Barla yerine İstanbul'da oturabilirdim. Ve belki bu defaki gaddarane tevkifimin sebebi müracaatsızlıktan küsen ve gururlarına dokunan Isparta valisinin ve hükümetin bazı memurlarının garazlarından ve iktidarsızlıklarından habbeyi kubbe yapıp dahiliye vekaletini İçişleri Bakanlığı'nı evhamlandırmasıdır. Elhasıl benimle temas eden bütün dostlarım bilirler ki siyasete değil karışmak, değil teşebbüs, belki düşünmesi dahi esas maksadıma ve ahval-i ruhiyeme ve hizmet-i kutsiye-i imaniyeme muhaliftir ve olamıyor. Bana nur verilmiş, siyaset topuzu verilmemiş. Bu halin bir hikmeti şudur ki, hakaik-i imaniye müştak, hakaik-i imaniyeye müştak ve memuriyet mesleğine giren birçok zatları bu hakaika endişeli ve tenkitkârane baktırmamak, onlardan mahrum etmemek için Cenab-ı Hak kalbime siyasete karşı şiddetli bir kaçınmak ve bir nefret vermiştir kanaatindeyim. Binbaşı merhum Asım Bey isticvab edildi. Sorguya çekildi. Eğer doğru dese üstadına zarar gelir. Ve eğer yanlış dese kırk senelik namuskârane ve müstakimane askerliğin haysiyetine çok ağır gelir diye düşünüp Ya Rab canımı al diyerek on dakikada teslim ruh eyledi. İstikamet şehidi oldu. Allah rahmet eylesin.
Ve dünyada hiçbir kanunun hata diyeme, diyemeyeceği bir muavenet-i hayriyeye ve bir tasdike hata tevehhüm edenlerin çirkin hatalarına kurban oldu. Evet, Risale-i Nur'dan tam ders alan, bir su içer gibi kolayca terhis tezkeresi telakki ettiği ecel şerbetini içer. Risale-i Nur'dan tam ders alan, bir su içer gibi kolayca terhis tezkeresi telakki ettiği ecel şerbetini içer. Eğer benden sonra dünyada kalan kardeşlerimin teellümlerini düşünmeseydim, ben de Ali Cenap kardeşim Asım Bey gibi Ya Rab canımı al diyecektim. Her neyse. Üçüncü maddemiz muhtemelen yetişmez. Şurada hitamı erdirelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.